Astor Enerji Şanlıurfaspor Lig'in birinci haftasında konuk ettiği Altayspor'u 2-1'lik skorla mağlup etti. Maç sonrası açıklamada bulunan kulüp başkanı Haçım İzol, Şanlıurfaspor'umuzu Süper Lig'e çıkartmak için elimizden gelen bütün mücadeleyi göstereceğiz dedi.
Trendyol 1. Lig'in ilk hafta mücadelesinde Astor Enerji Şanlıurfaspor sahasında İzmir temsilcisi Altay Kulübü'nü konuk etti.
Biliyor ama taraftarımızın müthiş desteğiyle güzel bir galibiyetle başladık. Önümüzdeki Adana ve Bolu deplasmanlardan da inşallah eksiklerimizi hızlı bir şekilde toparlayıp, zaten biliyorsunuz bugün Arda'yız. Lisanstan dolayı son dakika oynayamadı. Artık Arda'yı da kadromuza kattık Allah'ın izniyle. Yarın bir sürpriz transferimizi de açıklayacağız. Yeni bir transferimiz. O da taraftara bir heyecan olsun. En çok sevindiğim 2000
Karşılaşmaya baskılı başlayan Şanlıurfaspor, 6. dakikada Muhammed Arslantaş'ın penaltıdan attığı golle 1-0 öne geçti. Astor Enerji Şanlıurfaspor mücadelenin ilk yarısını 1-0 üstünlükle kapattı. İkinci yarıya da hızla başlayan Sarı Yeşilli ekip 57. dakikada Abdullah Aydın'ın attığı golle farkı 2'ye çıkardı. 63. dakikada Altay Paksiyon'un attığı golle farkı 1'e indirdi. Karşılaşmada başka gol olmayınca Şanlıurfaspor sahasında Altay'ı 2-1 mağlup etti.
Yıllar bu ligden uzaktık biliyorsunuz. Bu yüzden maçın zorluk derecesinin çok yüksek olacağını zaten biliyorduk ama oyuncularımız gerçekten bu sıcak havada çok ellerinden gelen mücadeleyi gösterdiler. Yani oyun anlamında düzeltmemiz gereken bazı kısımlar var, onu gördük, biliyoruz. Onun için gerekenleri yapacağız.
Evet, sevgili Sayın Mehmet Büyükfırat bizlerle birlikte tesis sorumlumuz. Neler söyleyeceksiniz? İlk maç, ilk galibiyet. Bizi yalnız bıraktınız ama.
Sizi yalnız bırakmamın çok nedenleri var. Bizim bir amcam oğlunun düğünü vardı.
Karşılaşma sonrası açıklamada bulunan kulüp başkanı Haçım İzol, Şanlıurfaspor'umuzu Süper Lig'e çıkarmak için elimizden gelen bütün mücadeleyi göstereceğiz dedi.
Onun için ilk maçlar biliyorsunuz çok zordur. Ve bunu yeni bir takımla bu seviyede oynamamız da bir başarıdır.
Evet, sahanın yıldızı Semih Karadeniz'le beraberiz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Neler söyleyeceksin? İlk maç çok önemliydi. Hava şartları çok sıcaktı.
Evet, sıcak bizi etkiledi tabii ki de doğal olarak. Ne zamandır burada olursanız olun, burada antrenman yaparsanız yapın, o sıcaklık, o nabız yüksekliği de tabii ki de çok etkiliyor. Rakibimiz de sıcak bir iklimden geldi sonuçta. Onlar da alışık yani, öyle bir şeyleri yok. Şöyle söyleyeyim, hem bizim için hem takımımız ve bu coğrafyanın bu 3 puana çok ihtiyacı vardı. Yıllar sonra 1. ligdeyiz. Onun bilinciyle çıkıyoruz. Yeni gelen arkadaşlarımıza da bu kulübün kolay bir camia olmadığını, ne kadar zor bir camia olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Hep beraber yine aile ortam, yine geçen seneki gibi hiçbir zaman kolay lokma olmadan, ki bu oyuncu grubunun hiç asla öyle bir durumu söz konusu bile olamaz. Elinden geleni her zaman veren karakterli.